Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı hepinizin üzerine olsun kıymetli takipçilerim. Bugünkü duamız Hazreti Adem aleyhisselamın duası ki kim bu dua ile dua ederse, Allah'a yalvarırsa, istemese bile dünya ona boyun eğerek gelir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh annemiz, validemiz şöyle anlatmıştır. Allah-u Teala Hazretleri Adem aleyhisselamın tevbesini kabul etmek isteyince Adem aleyhisselam Beytullah'a yani Kabe'ye gelip Allah'ın evine gelip etrafında 7 şavt dönerek bir tavaf yaptı. Biliyorsunuz 7 şavt yani Kabe'nin etrafını 7 kez dönmek bir tavaf eder. O gün Beytullah bina edilmiş değildi, yani yapılmış değildi. Ancak kırmızı renkli bir tepeydi. Yani yeri belliydi Allah tarafından. Sonra kalkıp 2 rekat namaz kıldı Hazreti Adem Aleyhisselam ve Cenab-ı Allah'a şöyle yalvardı. Ya Allah, ey Allah'ım, şüphesiz ki sen benim gizli ve açık her şeyimi bilirsin Allah'ım. O halde günah işlerken sahip olduğum unutkanlık ve cehalet özrümü kabul et ya Rabbi. İsteğimi bilirsin Allah'ım, dileklerimi bilirsin, hacetlerimi bilirsin. Öyleyse dileğimi, istediklerimi bana ver ya Rabbi. Nefsimdekini bilirsin Allah'ım. Benim günahlarımı bağışla ya Rabbi. Ey Allah, ey celal ve ikram sahibi Allah, ben senden kalbime işleyen bir iman ve öyle doğru bir yakin, yani şüphesiz inanç isterim ki o sayede Ya Rabbi ben senin bana yazmış olduğun şeyler dışında bana hiçbir şeyin asla isabet etmeyeceğini bileyim Allah'ım. Ya Rabbi yine senden benim için taksim ettiğine razı gelmeyi dilerim Ya Rabbi. Bunun üzerine Cenab-ı Allah Hazreti Adem Aleyhisselam'a, ey Adem, muhakkak ki ben seni affettim. Senin zürriyetinden her kim bana yani Kabe'ye gelir de senin bana yapmış olduğun şu duayı yaparsa mutlaka ben onu mağfiret ederim. Gam ve kederlerini kaldırırım. İki gözünün arasından fakirliği söker alırım. Her tacirden, her tüccardan fazla ona ticaret nasip ederim. Hatta o istemese bile dünya ona boyun eğerek gelir diye vahyetti Cenab-ı Allah. Kıymetli kardeşlerim, bu dua Ebu Talip el-Mekki Hazretlerinin Kutül Kulüp ismi eserinde ve Büyük İmam, İmam-ı Gazali'nin El-İhya kitabında geçmektedir.
Ebu Bekir İbni Ebi Dünya Kitab-ül Yakin'de de Adem Aleyhisselam'ın bu duayı yaptıktan sonra Cenab-ı Allah'ın kendisine şu şekilde vahyettiğini naklediyor. Ya Adem'u innehu hakkun aleyye en la yelzemu ehadun min zürriyetike hâzâ duâe illa a'taytuhu mâ yuhibbu ve necceytuhu mimma yekrahu ve neza'tu emeled dünya vel fakra min beyni ayneyhi ve mela'tu cevfehu hikmeten. Ya Adem, ey Adem, zatım üzerine vacip kıldım ki zürriyetinden bu duaya devam edene bütün istediklerini vereceğim diyor Cenab-ı Allah. Ve onu istemediklerinden kurtaracağım. Dünyanın emelini yani beklentisini ve fakirliğini iki gözünün arasından çıkaracağım. İçini de hikmetle dolduracağım diyor. Evet kıymetli kardeşlerim, duanın okunuşu. Allahümme inneke ta'lemu sirri ve alaniyeti faqbel ma'zirati ve ta'lemu haceti fe'a'dini su'li ve ta'lemu ma fi nefsi feğfirli zunubi. Allahümme inni es'eluke imanen yubashiru kalbi ve yakinen sadikan hatta a'leme ennehu len yusibeni illa ma ketebte li ve rıza bima qasemte li ya zel celali vel ikram. Ayrıca kıymetli takipçilerim, A'raf suresinin 23. ayet-i kerimesinde Adem aleyhisselam ile Havva radıyallahu anha annemizin suçlarını yani zellelerini itiraf ederek mağfiret isteme duaları var. Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekûnenne minel hasirin. Ey Rabbimiz, biz emrine muhalefet edip kendimizi cennetten çıkartacak iş yaparak nefislerimize zulmettik. Eğer sen bizim için günahlarımızı bağışlamada bulunmazsan ve bize acımazsan, andolsun ki elbette biz iki cihanda da en büyük zarar ve hüsrana uğrayanlardan oluruz. Araf suresi 23. ayet-i kerime. Yine yüce sahabe efendimiz Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre ise bu kelimeler yani Adem aleyhisselamın tövbesi şunlardan ibaretti. Sübhaneke Allahümme ve bihamdike ve tebâreke esmüke ve teâlâ cedduke la ilahe illa ente zalemtu nefsi feğfirli fe innehu la yağfiru zunube illa ente. Ey Allah'ım, seni hamdinle tesbih ederim. Sen ya Rabbi kusurlardan münezzehsin Allah'ım.
İsmin daima mübarek olmuştur Allah'ım. Şanın yüce olmuştur Allah'ım. Şanın yüce olmuştur Allah'ım. Senden başka hiçbir ilah yok ya Rabbi. Ben nefsime zulmettim, öyleyse beni affet ya Rabbi. Benim günahlarım sana bir zarar veremez. Kendi kendime ettim, kendime zarar verdim ancak Allah'ım. Çünkü günahları senden başkası affedemez Allah'ım sözleriydi. Cenab-ı Allah'ın insanı yaratmasındaki hikmetin ve gayenin tahakkuku Hazreti Adem Aleyhisselam ve Havva annemizin cennetten yeryüzüne inmesiyle mümkün olmuştur. Ebu'l Hasan-ı Şazeli Hazretleri Hazreti Adem Aleyhisselam'ın zellesi hakkında şöyle der: Ne hikmetli bir zelle ki kıyamete kadar gelecek insanlara tevbenin meşru kılınmasına sebep olmuştur. Ki Hazreti Adem Aleyhisselam 300 yıl o günahlarına öyle bir ağlamış, öyle bir gözyaşı dökmüştür ki Cenab-ı Allah bu sayede ne yapmıştır? Cennetteki makamlarını yükseltmiştir. Kıymetli kardeşlerim, peygamberler ismet sıfatına sahiptirler, günah işlemezler. Zelle peygamberlerin hata ile veya unutarak yaptıkları kusurları anlatır. Yani ancak bir kasıt olmadan bazı kusurlar işlemeleri mümkündür peygamberlerin. Şu kadar var ki böyle bir hata, bir zelle işleyen peygamber hatasına devam etmez ki Adem Aleyhisselam hatasına devam etmedi. Cenab-ı Allah onu uyararak hatadan peygamber uzaklaştırır, yanlışını da düzeltir ki Adem Aleyhisselam da ne yaptı? Hatasına 300 yıl tövbe etti. Bir başka ifadeyle peygamberlerin zellesi eftal olanı terk edip, yani daha iyisini terk edip daha alt derecede olanı yapmaktır şeklinde de ele alınabilir. Bu tarife göre zelle bir kusur olmaz, fakat peygamberlere yakışan daima eftal olanı, yani en iyisini yapmak olduğu için zelle işleyen peygambere ne yapılır? Uyarı gelir kıymetli kardeşlerim Allah tarafından. Adem Aleyhisselam'ın dünyayı boyun eğdirecek duasını tekrar sizlerle paylaşıyorum. Allahümme inneke ta'lemu sirri ve alaniyeti faqbel ma'zirati ve ta'lemu haceti fe'a'dini su'li ve ta'lemu ma fi nefsi feğfir li zunubi. Allahümme inni es'eluke imanen yubashiru kalbi ve yakinen sadikan hatta a'leme ennehu len yusibeni İlla ma ketebte li ve rıza bima qasemte li ya zel celali vel ikram.